Onları hepsini kıyaslamasını yapacağız arkadaşlar. Ama ilk başta bu ilk videomuzu umarım beğenerek, kanalımıza abone olarak, yorum yazarak, yani eğer görürsem tamam talep var, görmek isteyenler var, ilgisini çekenler var, sizlere bunları çekerim. Lakin istek yoksa, abone yoksa veyahut yorumlar yoksa yani. Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir video ve ilk videomuza hoş geldiniz. Almanya'da fiyatlar ne, Türkiye'de fiyatlar ne karşılaşması yapacağız. Ve bugün size 5 tane karşılama yapacağız. MediaMarkt sayfasından. İnternetten hem Türk sayfasını açtım hem de Alman sayfasını açtım ve günlük daha fazla kullandığımız bilgisayar olsun veya laptop olsun veya MacBook olsun, iPhone olsun. Ondan sonracığıma AirPods Pro'lar çok kullanılıyor. AirPods Pro, AirPods normal, hepsine bakacağız. 5-6 tane ürüne bakacağız. Ondan sonra kısadan kısadan bunun hesaplarını yapacağız. Şu an Almanya'da, yani şimdi belki bakarsanız diyeceksiniz ki buna bak ya ne kadar uykulu gözüküyor. Şu an saat Almanya'da 2.25 arkadaşlar. Aynen bakın 2.25 ve biz video çekiyoruz. Niye? Sizlere Almanya ile Türkiye'yi kıyaslamak için. Türkiye'yi kötüleme amacıyla bir video değil. Ben vatanımı çok seven bir insanım. Yani Türkiye'ye gittiğim zaman her türlü yardımlarımızı yaparız ve rahatça köyümüze gideriz. Tatil köyümüze gideriz. Yani gezmeyi de seveniz ama genellikle gezmeye gelince ve tatile gelince herkes gibi yok Amerika'ymış, İtalya'ymış, Fransa'ymış vesaire yerlere gitmeyi sevmiyoruz. Çünkü vatanımızın her yeri değişik değişik güzeldir ve bizim hoşumuza gidiyor arkadaşlar. Bugün dediğim gibi çevremden duyduğum çok büyük olaylar var. Mesela alım gücü. Bu alım gücüyle alakalı video çekmek istiyoruz bu sefer. Çünkü Almanya'daki alım gücü şu şekil. Mesela kolumdaki saat Apple Watch 3, eşim doğum günüme hediye etmişti. O zamanlar 400 küsur euroydu ve bunu bir maaşla gidip alabiliyoruz. Kredi çekmeden veya taksite bağlamadan veyahut birinden borç para almadan gidip alabiliyoruz. Normal çalışan bir insan Almanya'da onu alabilir. Lakin Türkiye'de Apple Watch'ların fiyatı nedir? Onlara bakmak istiyorum şimdi sizin arkadaşlar. Bakın Apple Watch'ın 3. serisine bakacağım. Ve direkt çıktı karşıma. 1699 TL şu anki fiyatı, yani şu anki fiyatıyla 1699. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şimdi normal asgari ücretle çalışıyorsanız eğer Türkiye'de 2200 TL evlisiniz veya ödemeleriniz var, ödüyorsunuz bir şeyler, ondan sonra ne oluyor? Para bitiyor gidip de. Ya ben bunu anlamıyorum zaten. Almanya'daki alım gücüyle Türkiye'deki alım gücü, tek anlamadığım kısım budur zaten. Çünkü ya düşünsene bir şey almak istiyorsun. Mesela Apple Watch'ı almak istedin, alamıyorsun. En az 3 taksite bağlaman lazım. En az, yoksa 1699 TL normal sıradan bir insan, böyle bizim gibi yaşayan bir insan gidip de bunu çat diye alamaz. Ve o yüzden de Türkiye temelli dönüş yapmak için beni Almanya'da tutan tek sebep budur. Gelelim iPhone 11 Pro Max'lara veya iPhone XS Max'lara. Çünkü ben kendim iPhone XS Max kullanıyorum. Bir tane böyle camı kırık. Camı da kırık değil aslında. Kırılmaz camı kırıldı arkadaşlar sadece. Ve böylelikle bakacağız işte tam olarak fiyatı nedir? Mesela Almanya'da bakalım. Almanya'da ne kadar? Şimdi bakın arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi burada hala bakın iPhone XS Max 256 GB 1249 euro. Yani şöyle söyleyeyim. Aylık attım mesela Almanya'da 1800-1900 euroluk maaşınız olduğu zaman git ve annenizde yaşıyorsanız gidip bunu, yani anne evinde, yani baba evinde hala yaşıyorsanız gidip bunu peşin direkt alabilirsiniz. Diğer türlü bir ay sonra değil, yani evliyseniz 2 veya 3 ay sonra gider peşin alabilirsiniz. Çünkü burada en düşük alacağınız maaş aylık 1550 euro. Yani asgari ücreti ve bununla da iPhone XS Max 256 GB alabilirsiniz. Ama diyelim ki hemen almak istiyorsunuz XS Max'i, 64 GB'ları şu an Almanya'da 839 euro ve bunu asgari ücrette ve baba ocağında yaşayan bir insan direkt alabilir. Tabi evliyse hemen alamaz çünkü birazcık para biriktirmesi lazım. Çünkü biliyorsunuz evli insanın kirası var, ev alışverişi var. Ondan sonra eşine hediye alıyor, kendisine bir şeyler alıyor derken bebek bezi alıyor, <laughs> aynen. Bebek bezi alıyor. Yani öyle yani hemen gidip de pat diye alamıyorum. Ben ilk defa evlendikten sonra ilk defa bu sene, geçen sene iPhone 11 Pro Max'ı alamadım. Ama alamamamın sebebi aslında parasızlıktan değil, telefon değişmedi. Resmen aynıydı ve bu sefer Burcu sayesinde egomu daha fazla tatmin edebildim ve birazcık gözümü açtı. Dedi ki aynı telefon. Bayağı bir böyle işledi, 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 işledi. Ondan sonra hakikaten aynı telefon. Sadece bir kamerası değişik ve o kameranın lensini telefonda olmasa bile şu anki çektiğim kamera için aldım ve şu anda onunla çekim yapıyorum. Gayet de hoşuma gidiyor yani. O yüzden almadım ama konuyu saptırmadan iPhone XS Max Türkiye'de ne kadar? Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın da iPhone XS Max'in 64 GB'ını Türkiye'de kıyaslayamayacağım. Çünkü Türkiye'de 256 GB var ve o da 10.499 TL'den 9.499 TL'ye düşmüş ve yani bir asgari ücretle çalışan bir insan gidip de bunu tak diye alamaz. 2 ay sonra da alamaz, 5 ay sonra da alamaz. Niye? Yani 5 ay sonra alsa bile ne yiyecek, ne içecek, hiçbir şey yapmayacak yani. Aç kalması lazım. Böyle de olmayacak. O yüzden sıkıntı. O yüzden Türkiye'de yaşayan insanlar mesela bize dediği zaman sizin alım gücünüz farklı, sizin 1 euronuz 1 lira gibi ama pardon bizim 1 liramız sizin 1 euronuz gibi ama sizin 1 euronuz bizim 7 TL'miz ve bayağı bir haksızlık var. O yüzden de Allah bu konuda yardımcınız olsun ve bunu şu an hesaplamak istiyorum yani. 9499 TL şu an Almanya kuruyla 9499 TL bölü euro şu an ne kadar?
Neyse bir 7.30'dan bölelim, tamam mı? 1300 euro yani hala pahalı arkadaşlar. Ben bu telefonu ilk çıktığında almıştım 2 sene önce. 1440 euro ödemiştik. Ve şimdi de 1300 euro, fazla bir değer kaybetmemiş aslında telefon. Gelelim MacBook'lara. Ben kendim MacBook kullanıyorum. O yüzden MacBook açacağım sizlere. Ama eğer sorularınız veya merak ettiğiniz şeyler varsa her zaman yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela attık, şimdi gidelim MacBook'lara, değil mi? MacBook Pro 16 inç. Benim kullandığımı göstereceğim. Ama bunlar düşmüş ha, bayağı düşmüş. Keşke biraz bekleseydim. Neyse bakalım. Bakın şu an benim kullandığım MacBook burada standart ama şeyle standart ekran kartıyla AMD Radeon Pro 5300, yani ucuz olanla 2500 euro. Yani 2500 euro da en az 2 ay bilemezsiniz 3 ay para biriktirip peşin alması için beklemesi lazım. Ve şimdi gelelim Apple'in Türkiye'deki fiyatına. Aynısı bakın. Aynısı 17.379 TL ve bu da düşmüş fiyata. Yani gördüğünüz gibi 18.299'dan düşmüş ve bence baya baya hakikaten yani insanların bu konuda, bu alım gücü konusunda, elektronik konularında böyle sinir olmalarını gayet çok iyi anlıyorum. Çünkü normal hayat süren bir insan, evli olmuş olsun, bekar olmuş olsun, gidip de 17.379 TL sak diye ödeyemez. Gider bunu en az, en az 12 aya, 12 aya taksite bağlar ve bayağı bir şey. Ama biz de mesela ben bunu aldığımda biz de bunu taksite bağladık. Aylık 115 euro mu? 200, 150, 115 euro galiba. 115 ya 145 euro falan ödüyoruz. Ve yani gidip de ben bile gidip peşin alamam. Yani alsam bile o ay zorlanırım. Zorlanmayı da ben istemiyorum. Sevmiyorum arkadaşlar. Taksit taksit inşallah birkaç aya biter. İstanbul'a gittiğimizde bayağı görüyorum. Milletin kulağında AirPods Pro var. Bilemezsiniz AirPods var. AirPods normal ilk nesil, ikinci nesile bakalım arkadaşlar. İkinci nesil AirPods 1399 TL. 1399 TL bir kulaklığa verilir mi arkadaş ya? Yani Türkiye'de yaşasam ben bunu almam. Derim ki oğlum ben mal mıyım ya? 1399 buna, 1399 TL buna para vereceğim. Düşünsene bir ben gidiyorum mağazadan kulaklığa 1399 euro para veriyorum. Bu beni ne yapar biliyor musun? Öldürür. Vallahi öldürür. Apple AirPods 2 yani 2. Burada 139 euro. Bakın şimdi 139 euroyu 139 euro çarpı 7.30'dan yapsak yine 1000 TL yapıyor. Anlıyor musunuz? Yani şu demek oluyor arkadaşlar. Aynı mağaza, aynı yer, lakin 400 TL aşağı yukarı arada fark var. Bu demek oluyor ki pahalı ya. Vallahi pahalı. Harbiden yani. Bir yandan üzülüyorum arkadaşlar ülkemizin adına. Çünkü keşke Euro ile TL arasında bu kadar bir fark olmasa ya. 7 çarpı ya. 7 çarpı arkadaşlar böyle. Ben ülkemizce harbiden bak. Bu sakın ama sakın kimse demesin ki bu çocuğa bak ya, oğlana bak ya, adam resmen ülkemize böyle laf atıyor falan filan, Almanya'da sen yaşıyorsun, keyif yapıyorsun vesaire vesaire yorumlar geleceğinden eminim. Lakin Yemin ederim üzülüyorum. Ben bazen buradan gittiğim zaman arkadaşlarıma soruyorum, İstanbul'da yaşayan arkadaşlarıma bir isteğiniz var mı? Bakın oradan almadan önce burada bakalım. Eğer ucuza bulursam ben getiririm, siz bana parasını TL veya Euro olarak verirsiniz nasıl isterseniz. Ama gidip de MediaMarkt'tan 1400 TL, bir de adamlar yazmış ki kargo bedava ve son 24 saatte 976 kişi bu ürünü görüntülemiş. Yani bakın zaten koronadayız ve kimse adam akıllı para kazanamıyor. Ayrıyetten de her şeyi almaya çalışıyoruz. Şimdi bu sene sonunda, yani pardon ne sene sonu, ay sonunda inşallah evlilik yıl dönümümüz var ve biz evlilik yıl dönümünde şey yapmıyoruz. Gidip de birbirimize sürpriz yapmıyoruz. Soruyoruz bir eksiğin var mı? Eksik yani o gün lükse kaçıyoruz biraz. Neymiş? Bu eksik, gidiyoruz alıyoruz hediye olarak. Ve bende zaten AirPods var. İlk nesil. Onu da Burcu bana 2 sene önce doğum günüme hediye etti. Bu sene de inşallah evlilik yıl dönümüne istediğim bir şey var mı diye sorduğunda ve dedim ki AirPods Pro istiyorum aşkım. O dedi tamam alalım. AirPods Pro Almanya fiyatı 239 euro. Yani 239 euro ne yapıyor arkadaşlar? Bak da Türk sayfasına girmedim ha, gördüğünüz gibi. Daha hala Almaz MediaMarkt sayfasındayım. Türkiye'de yani Almanya'da şu an 239 euroyu 7 çarpı 3 ile çarptığımız zaman 1744 TL yapıyor. Ve gelelim Türkiye'deki MediaMarkt sayfasına. Vallahi çok merak ediyorum şu an, yani 1899 TL. Benim demek istediğim şu, 1899 TL kulaklık alınır mı? Yani bilmiyorum. Ben almam. Şahsi adıma konuşuyorum. Ben Türkiye'de yaşasam gidip bunu almam. Veyahut alamam bile, yani gidip asgari ücrette çalışsam bir yerde kredi kartıyla öde bu şu bu şu, ömür bitmez. Borç, yani ömür biter borç. O yüzden hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi gelelim en son olaya. Dediğim gibi işte ben evlilik yıl dönümüne AirPods Pro istedim. İnşallah alınır. Almasa da canı sağ olsun işimin, ne olacak sanki. Eskiden hediye mi veriyorlarmış ya birbirlerine. Cidden yani ben bilmiyorum, anneme dediğim zaman böyle böyle hediye alacağım diyorum. Oğlum sen salak mısın? Böyle hediye görmedik diyor. Ama işte o zamanla bu zaman çok farklı şeyler arkadaşlar. O yüzden sevdiklerinizi yine de yani pahalı bir şey olmasın. Gücünüz yettiği olaylar alın. Benim gücüm yetiyor, alıyorum. Onun gücü yetiyor, alıyor. Başkasının gücü yetmiyor, almıyor. Yani bu kimse kimseyle kıyaslamasın. Silik yarışına girmeyelim arkadaşlar. Ve şimdi sonuna gelelim. Burcu istediği bir saç düzleştirici, saç fönü var. Lakin öyle normal bir saç fönü değil. Bu sefer Türkiye'de fiyatı ne ona bakacağım ilk başta. Dyson Airwrap deniliyor. Yani saç şekillendiriciymiş. Türkiye'de 3799 TL. Gördüğünüz gibi bunda böyle her şey var. Böyle kurutması var. Tarağı var. Kıvırcık yapması var. Bu da kıvırcık, bu da kıvırcık, bu da tarak, bu da tarak. Yani bunu takıyorsunuz şunun ucuna. Ondan sonra sakin bir şekilde, güzelce, güzel bir şekilde her şeyi istediğiniz şekilde yapıyor. Ama 3799 TL gidip de normal bir insan karısına bunu almaz. Alsa bile boşanır, boşanmazsa bile Çok büyük kavgalar eder evde eğer gücü yoksa ama karısı yine de istiyorsa ve adam yine de gidip zorlana zorlana alıyorsa. O yüzden dediğim gibi bu bölümü lütfen kimse <laughs> beni darba getirmesin. Sadece sizlere kıyaslama yapıyorum, tamam mı? Almanya'da Dyson'ın fiyatı nedir? Dyson Airwrap 497 euro arkadaşlar. Ne demek oluyor bu yine? Yani normal bir insan bunu gidip çalıştığı zaman gidip de karısına bir aylığına kendisini birazcık sıkar ama bu hediyeyi alabilir. Taksite bağlamadan. Öyle değilmiş. Galiba 97 euro. Çanta içindeki parçalar 400 euro. Neyse canı sağ olsun benim karımın ya. O kadar kahrımı çekiyor. Çamaşırımı yıkıyor, yemeğimi yapıyor. Oh, yapıyor da yapıyor yani. O yüzden sıkıntı yok. İnşallah haftaya bunu sipariş veririm. Evlilik yıl dönümüne gelir. Sürpriz yapmayacağım. Biliyor çünkü alacağımı. Yine de yeter ki sevinsin. Benim için hiç fark etmez. Böyle işte arkadaşlar. Bu size bu şekil Almanya'da fiyat nedir, Türkiye'de fiyat nedir kıyaslamasıydı. İlginizi çeken bölümler varsa mesela attım diyelim araba dünyasının fiyatları nedir, Türkiye'de fiyatlar nedir, Almanya'da fiyatlar nedir ve bu ikinci, üçüncü el araba değil. Mesela attım gidip Mercedes'ten araba alsanız ne kadar? Gidip BMW'den alsanız Almanya'da fiyat ne kadar? Türkiye'de BMW'de fiyat ne kadar? Biliyorum Türkiye'de ÖTV bir de KDV var ama biz de KDV ödüyoruz. Bizim KDV'miz biraz daha aslında aynı KDV lan. %19 KDV ödüyoruz. Sizdeki tek fark, yani Türkiye'deki tek fark ÖTV ödemeleri. Lüks araca mesela Jeep'e bindiğiniz zaman lükse kaçtığı için bir de onların ekstra vergileri varmış diye duydum. Onları hepsini kıyaslamasını yapacağız arkadaşlar. Ama ilk başta bu ilk videomuzu umarım beğenerek, kanalımıza abone olarak, yorum yazarak, yani eğer görürsem tamam talep var, görmek isteyenler var, ilgisini çekenler var, sizlere bunları çekerim. Lakin istek yoksa, abone yoksa veyahut yorumlar yoksa, yani bir erişime ulaşamıyorsam hiç video çekmeme gerek yok. Çünkü umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi beğenmeyi, desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Almanya'dan Türkiye'ye selam olsun.